Anasının iffetinden dolayı evlat nasiplendi. Bir savaş esnasında bir kadın çarşafına bürünmüş, peçesini örtmüş geldi. Şehitler arasında oğlunu arıyor. Biri dedi ona, oğlun ölmüş, sen hala çarşafına bürünmüşsün, peçene bürünmüşsün. Yani bir insanın başına felaket gelince kendini kaybetmesi mi lazım? Yüzünü, gözünü, elini, ayağını açması mı lazım? Başını, gözünü, yüzünü tırmalaması mı lazım? Göğsünü yırtması mı lazım? Sen nasıl olur evladın ölmüş, tepeden tırnağa hala örtülü bir vaziyette gelmişsin? Ne buyurdu o anne? İn urza ebni felen urza hayai. Evladımı kaybettimse hayamı da kaybetmedim ya. İffetimi, namusumu da kaybetmedim ya. Haya ayrı bir şeydir. O insanın ayrı bir değerli varlığıdır. Namus, iffet, din, evlattan, ana babadan, her şeyden kıymetlidir. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o kadının bu sözünden dolayı Allah Resulü buyurdu ki, İbnüki lehu ecru şehideyn. Senin çocuğun iki şehit sevabı aldı. Ananın hayatı, iffeti evladının nasiplenmesine vesile oldu.